Ben diyorum ki bir kadın olarak onun karşısına geçmem lazım öyle bir şey yapacağım zaman, yaptığım zaman diyorum ve ona söylemem lazım. Arkadan yapıp da sinsi olmak dünyanın en kötü olaylarından birisidir. Ben sevdi, ne olursa olsun dürüst olup söyleyebilmek en güzel erdemliktir. Bunu söylemek de insanın kendine verdiği özgüvendir. Arkadan yapılan bir iş benim için acıdır ve beni çok acıttı her ikisi de. Birisi böyle vurdu, öbürü arkamdan vurdu. Bu önden vuran tamam en azından dedi ki ben böyleyim, bunu yaptım, gördüm. Ama öbürü 20 senelik evliliğimde sırtımdan vuran o beni çok acıttı. Ve bundan sonra çok dikkatli olmam lazım diye düşünüyorum. Hayatımın güzel, şu kalan güzel zamanlarını iyi değerlendirmek istiyorum. Ve buraya gelmek için de çok çok uğraştım. Esra Hanım'la ben yattım kalktım. 6 sene acı bir gün geçirdim. Oğlumun ölümünden sonra 6 sene benim için çok zor oldu. Ama siz bana bir terapi oldunuz. O arada her şey 4 saat bitti. İşimi bırakıp sizinle eğlendim, ağladım, güldüm. Ha. Ve sonra dedim ki bu acıyla ben yaşamam lazım dedim. Acı çok acı, beni yakıyor. Hiçbirinizi yakamaz. Çünkü ateş sadece beni yaktı. Ben bu ateşe dedim ki ya sen beni bitireceksin ya ben seni bitireceğim. Ateş küçük yanacak, arada bir alevlenecek ama hep bana yanacak, benimle kalacak ama ben hayatıma devam edeceğim. Arkaya bakma şansım daha yok çünkü vaktim gidiyor. İnşallah iyisinizdir, beni hoş tutarsınız.
Hem evliliklerinde mutsuz olmuş bir kadın hem de evladını kaybetmiş bir anne aslında karşımızdaki. Yeşim Hanım'ın değerlendirmesini merak ediyorum.
Evet. Ben mucizelere çok inanan bir insanım. Ve mucizeler biz yaşadıkça devam edecektir. Ama bizim o mucizelerden uzaklaştıran tek bir şey vardır. O da hayatta kurduğumuz şemalar. Yani o böyle olursa, bu böyle yaparsa diye kurduğumuz hayali şemalardır. Kendinizden yaşça küçük bir beyle daha önce deneyiminizin olması ama bundan sonra daha mutlu olabileceğinizin olmayacağınızın anlamına gelmez. Ve o yüzden şemalarınızı kaldırın. Acınızı çok iyi anlıyorum. Çok çok derinden paylaşıyorum. Ateş düştüğü yakar ama o ateşin bir kıvılcımı, bir ışığı vardır.
Teşekkür.
Bundan sonra da sizin önünüzde hayatınızın feneri olsun.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Hoş geldiniz gene.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bir çay içebiliriz. Ben herkese dedim çayı içmek istiyorum.
Hı?
Sizi de tanımak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Az, öz. Okey?
Tamam.
Tamam.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Ölürüm yoluna, ölürüm de yine boyun eğmem. Yakarım dünyayı uğruna ama sana eğilmem. Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok severim ki korkarsın. Kuruyup çöle dönsem de pare pare olsam da yenilmem.
Özlemcim, dün talip olarak gelmiştin, olmadı. Yoluna devam etme kararı aldın. Bugün ilk talibinle buluşacaksın. Alkışlar Özlem geliyor. Köksal Bey, telefon hattında Yeliz Hanım var. Sizi arıyor. Alo deyin lütfen.
Alo.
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 İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Teşekkür ediyorum. İyi.
Buyurun, nereden arıyorsunuz?
Ordu Fatsa.
Ordu Fatsa. Güzel.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
Ben 34 yaşındayım.
Evlilik yaptınız mı?
Evet, eşimi kaybettim.
Çocuğunuz var mı?
Evet, iki tane oğlum var.
Allah bağışlasın. Kusura bakmayın.
Bu size uyar mı? Yani.
Evet, çocuk olayı biraz problem bana.
Ki sizin de 3 tane kızınız var.
Ha. Evet.
Allah herkesin evlatını kendine bağışlasın ama bu yaştan sonra çocuklu bayan pek düşünmüyorum, çocuklu bayanı.
Efendim? Ama sizin evleneceğin...
Esra Hanım,
Efendim?
sizi çok seviyorum bu arada. <laughs> Bunu söyleyeyim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim ama hani yaşıtınız ve evleneceğiniz kişinin çocuğu vardır. Ha, dilerim karşınıza istediğiniz kriterlerde biri çıksın. Bu kadar keskin ve katı mısınız?
Çocuk konusunda evet.
Esra Hanım, ben şunu anlamıyorum.
Efendim?
Bir kadın kaç tane çocuğu olan kadın yani erkeği kabul ediyor da bir erkek neden iki tane çocuğu olan bir kadını kabul etmiyor? Yani ben sonuçta şöyle bir şey söyleyeyim. Ben eşimi kaybettim. Eşim vefat etti 6 yıl önce.
Başın sağ olsun.
Yani ben iki tane çocuğum var ve çocuklarımın başını bekledim. Hani evlenmedim. Bir anne her şeye katlanıyor da neden bir erkek yani annenin çocuklarına saygı duymuyor? Ne bileyim, ben anlamıyorum.
Hayır şimdi saygı duymuyorum diye bir olay yok yani saygı duyuyorum da vallahi bağışlasın. Ama
Ama sizin de var yani çocuklarınız. Bir kadın sizi kabul ediyorsa, ay sizin için konuşmuyorum, herkes için konuşuyorum.
Bir de kızınız var.
Bir de şu çocukların yaşını öğrenebilir miyim Esra Hanım?
3 tane hem de. Hepsi birbirinden güzel.
Çocuklar kaç yaşında?
15, 9 yaşında.
15 ve 9 yaşında.
Şimdi şunu söyleyeyim ben de.
Evet.
Hanımefendiye bir cevap veriyorum ben de.
Efendim.
Benim de iki tane yavrum var. Bir tane kızım, bir tane de oğlum var. Ben kız evladı olmuş olsa sizi değerlendiririm.
Evet.
Neden Adnan Bey derseniz, neden değerlendiririm? Ben bir kız evladına abilik yapabilirim. Sahiplenebilirim. Benim oğlum 8 yaşında. Annesi evlendiğinde benim oğlum o adama baba demez. Ben bunu biliyorum. Onun oğlu da bana baba demez. İki tane erkek evladı. Benim de bir kız evladım var. Bunları bir araya getirdiğimizde Esra Hanım, yani erkek çocuğuyla bir kız çocuğunun uyuşması çok zor. Yani hanımefendiye tamam hak veriyorum, evlat, hepimizin evladımız var. Ama evlilik olayında değişiyor işler.
Güzel kardeşim.
Ya kız çocuğu olsun başımın üstünde yeri var. Ama erkek evladına ben çok zor.
Hayır abi, size göre konuşmuyorum. Mesela oradan bir tane beyefendi de diyor ki bir kadının çocuğu olmayacak, emekli maaşı olacak.
Ya
Hani bu kadın
Sabahattin Bey söylüyor bunu.
ben öyle bir şey istemiyorum.
Yok, Köksal Bey bunu
hayır,
Emeklilik falan hiçbir şey istemiyorum ben ha.
söylemedi.
sizin için demiyorum zaten, sizin için demedim. Hani mesela ben 34 yaşında bir insanım. O beyefendi benden yaşça hani şey olarak büyük bir insan. Ben kendime bana hem kocalık hem babalık hem annelik bana sahip çıkacak. Böyle bir insan. Ben asla mal mülk o peşinde değilim. Ama şunu da söyleyeyim. Yani nasıl söyleyeyim? Evlendiğim insanın hani bana sadece sahip çıkması. Ben para pul ya da öyle bir şey peşinde değilim.
Bir şey söyleyebilir
Peki.
Bunu
miyim Esra Hanım? Tamam da hanımefendi şimdi çocuğu olan
Şöyle konuyu uzatmayacağım. Sürem bitti. Ablanın adı neydi? He?
Yeliz.
Yeliz Hanım. Yeliz Hanım, yani Köksal Bey'in kriterleri ortada.
Efendim Esra Hanım.
Siz eğer başka taliplerinizi aramak isterseniz başımın üzerinizde yeriniz var.
Teşekkür ediyorum Esra Hanım.
Siz hissederek, beğenerek tercih etmiş, sağ olun, tercih etmişsiniz.
Ayrıca sizi çok seviyorum.
Ne zaman isterseniz buyurun gelin programa.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah
Özlem Dursun'la buluşacak. Dursun Zonguldak'tan katılıyor programa. 27 yaşında, alkışlarla geliyor.
Merhaba Esra Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Allah'a şükür idare ediyoruz, iyiyiz.
Hoş
Buyurun.
Merhaba, hoş bulduk.
geldiniz.
Nasılsınız Özlem Hanım?
İyiyim Allah'a şükür, siz sormalı.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Neden ben?
Neden siz derken şimdi şöyle bir şey. O an içimden bir etki yani bir iletişim geldi yani bir şeyler hissettim. Ve tam dedim benim aradığım kişi dedim yani.
Yalnız benim bazı sorumluluklarım var biliyorsunuzdur. Onları taşıyacak birine ihtiyacım var.
Şimdi ben sizi tam olarak dinlemedim. Sadece dün akşam bir gördüm. Kriterlerinizi bilmiyorum.
O zaman ben kısaca anlatayım kendimi.
Tabii.
21 yaşındayım. Annemle yaşıyorum. Varlığım yokluğum annem. 8 yaşında annemle babam ayrıldı. Babamla 2 senedir görüşmüyorum. Evi geçindiren genellikle benim diye temsil ediyorum ama tabii annesiz olmaz. Annem başımda olmasaydı belki onu da yapamazdım. O yüzden evlenince annemi de ben yanıma almak istiyorum.
Tabii ki yani.
İlk önce annem, sonra eşim. Annem olmadan asla olmaz.
Ya şimdi Özlem Hanım ben de annemle büyüdüm. Yani küçük yaşta babamı kaybettim. Ben de annemi çok seviyorum. Senin annen benim annem olur. Benim annem senin annen olur. Sonuçta bizim bu başımızın tacı yani.
Allah razı olsun. Bu kadar.
Senin en önemli kriterin buydu.
Evet, benim sorumluluğum ilk önce üstlenmesi gerekiyor.
Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa ben cevaplayabilirim.
Kendini yaptığın işi, yaşını, her şeyi anlat.
27 yaşındayım. Zonguldak Ereğli'de oturuyorum yani ikamet ediyorum. Serbest bir mesleğim var yani. Yani özel bir sektöre çalışıyorum. Şimdi 5 yıl zaten evliliğim vardı daha önce de.
Bir evlilik yaptın.
Evet bir evlilik yaptım.
Çocuğun var mı?
Yok çocuğum yok. Yani ben artık bu zamandan sonra birisine yaslanmak, omzum omzuna koymak yani öbür yani mezar taşına kadar saymak istiyorum. Yani şimdi belki burada belki şu anda heyecanlıyım tam çeviremiyorum. Yani anlatamıyorum yani. Kusura bakmayın yani şey olarak yani heyecanlıyım yani.
Yeşim Hanım.
Evet, ikisinin de aslında çok beklentileri var birbirlerinden, karşılıklı. Ama ben her zaman söylüyorum ki iki ayağımız yere basıyorsa biz ilk önce bu beklentileri kendimiz karşılayacağız, kendimiz için. Birbirimize yaslanmak çok güzel, ulvi bir duygu. Ama ilk önce kendimiz güçlü olacağız ve karşımızdaki insana öyle yaslanacağız. Çünkü eğer güçsüz olursak ve yaslanmaya çalışırsak ikiniz birden düşersiniz. Söyledikleriniz aslında birbirinize çok paralel. İsterim ki birbirinizin bu ortak duygu ve yaşantılarını bir yolda birleştirin ama ilk önce iki ayaklarınıza sağlam basarak.
Alkışlarla açıyoruz paravanı. Özlem.